Haberleşme ayarı. R S dört yüz seksen beş haberleşmesinde kullanılan baud rate, slave I D ve parite kontrolü ayarlarının yapıldığı menüdür. Sırasıyla Set ve dört yüz seksen beş menülerine girerek ilgili ayarlar menüsüne ulaşılır. Baud rate menüsü. Baud rate seçeneklerinin ayarlandığı menüdür. bin iki yüz ile elli yedi bin altı yüz arasında çeşitli değerler seçilebilir. I D menüsü. Slave I D değerinin ayarlandığı menüdür. bir ila iki yüz kırk yedi arasında bir değer ayarlanabilir. Parite menüsü. Parite kontrolünün ayarlandığı menüdür. Kapalı, even ve odd olarak ayarlanabilir. İstenilen ayarlar yapıldıktan sonra değişiklikleri kaydetmek için kayıt ekranı gelene kadar sol yön tuşuna basınız. Kayıt ekranı içerisinde yine sağ yön tuşuna basılır. Böylece No göstergesi yanıp sönmeye başlar. Aşağı yön tuşuna basarak No ibaresini Yes haline getiriniz. Ardından sol yön tuşuna basarak değişikliği kaydediniz. Daha sonra cihaz kapanıp açılacaktır.